Merhaba Bilgi Sebili takipçileri, bu videomuzda sizlere görmüş olduğunuz gibi ekran siyah beyaz değil, renklerin zıttı şeklinde bir soru üzerine bu videoyu hazırladım. Sevgili Muhammed'in sorusuna cevap olarak sevgili arkadaşlar, önce ayarlar bölümüne giriyorsunuz cep telefonunuzun. Burada erişilebilirlik menüsüne giriyorsunuz. Erişilebilirlik bölümünden de görünülebilirlik geliştirmeleri. Sevgili arkadaşlar, buraya girdikten sonra renkleri ters çevirme özelliği bulunmakta arkadaşlar Android cihazlarda. Bunu seçtiğiniz anda Ekran, ekranda bulunan bütün renkler tam zıttına dönüşür. Yani siyah, beyaz ve diğer renkler de karışık şekilde değişir sevgili arkadaşlar. Şimdi hatta YouTube uygulamasına tekrar geri dönelim. Görmüş olduğunuz gibi ekrandaki bütün renkler farklı görünüyor. Bu durumu düzeltmek için az önce söylediğim gibi ayarlardan erişilebilirliğe, oradan da görün, görünülebilirlik geliştirmeleri bölümüne tıklayıp rengi tersine çevirme bölümüne girip bunu kapalı konuma getirdiğinizde cep telefonunuzun renkleri normale dönecektir sevgili arkadaşlar. Umarım Muhammed kardeşimizin de sorusuna yanıt olmuştur. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Herkese sağlıklı güzel günler dilerim. Hoşça kalın.